Oğlum Tane yazmışsın.
Evet, Tane ve Onur.
Ben de Tane dedim. Taner çocuğun adı.
Evet.
R'yi mi unuttun?
Taner. Taner ve Onur. Kardeş falan mısınız?
Yok.
Değilsiniz. Arkadaş mısınız?
Aynen. Evet arkadaşlar.
Arkadaşsınız.
Taner önce sen kendini tanıt annem.
Adım Taner, 24 yaşındayım. Gaziantep'ten katılıyorum.
Hah. Hakan bak sana arkadaş geldi Antep'ten.
Evet.
Evet.
Erkek kuaförüyüm.
Evet.
Erkek kuaförü.
Boş zamanlarda da müzikle uğraşıyorum.
Güzel. Erkek kuaförü Taner.
Peki. Onur sen de kendini tanıt.
Merhaba, ben Onur. 24 yaşındayım. Daha önce evlilik yapmadım. Tekirdağ doğumluyum fakat İstanbul'da yaşıyorum işim gereği. Mesleğim özel güvenlik. Aynı zamanda yüzme eğitmeniyim. Yüzme dersleri veriyorum.
Evet.
Aradığım bayandaki özelliklere gelince 20-25 yaş arası, yurt içi yurt dışı fark etmez.
Hı hı. Evet.
Yani yaşından olgun bayanlar istiyorum.
Yaşından olur.
Taner sen nasıl hanımlar gelsin sana? Profilin ne?
Valla 20 yaşla işte 24 yaş arası kriterler fazla önemli değil. Hani göz görüp gönlü tasdik ettikten sonra huyunu değiştirmek kolaydır. O şekilde.
Evet.
Peki Gaziantep'te mi yaşayacaksınız? Burada mı yapıyorsun kuaförlüğünü?
Gaziantep.
Gaziantep'te. Evleneceğim oraya gideceğim diyorsun. Bak orada locada Hakan da var. El salla Hakan. Hemşerin senin.
Aynen.
O da Gaziantep'li. Başka var mıydı şu an burada? Yok. Peki çocuklar aramıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun şöyle alalım.
Buyurun. Evet.